Konuşan Kedilerin niye hep yeni ikinci sezonuna hoş geldiniz. Yeni sezonda hep beraber eğleneceğiz.
Bu biraz çok. Evet, bunu biraz dökeyim. Ha, bu da fazla. Hop, dök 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 dök. Heh, bu Sabri'ye yeter. Hatta fazla bile ya. Sabri Bey, en sevdiğin mama geliyor. Kocaman aç ağzını.
<laughs> Tamam sahibim, bekliyorum. Hop. Bu ne sahip? Bunun devamı yok mu ya? Sahip gözünü seveyim, karınca doymaz bununla. Isırırım seni.
Nerede bu yaramaz Gaffur ya? Oha, yok artık. Ne yapıyorsun burada ya?
Birader kapat şunu, gören olacak. Gider misin?
Bırak gideyim ne olur Gaffur kardeş.
Olmaz, çayım içmeden vallahi bırakmam.
İstemiyorum senin çayını. Bırakır mısın? Bırak gideceğim.
Vallahi bırakmam. Bari kedi mamalı kekimden bir ısırık al.
Kedi mamalı kek mi? İmdat, kurtarın beni.
Merhaba kedicik. Bu eve yeni geldim. <laughs> Seni tahtından indireceğim kedicik. Sahibin en çok sevdiği hayvan ben olacağım. Duydun mu? Cik cik. Cik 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 cik.
Rümeysa.
Gaffur.
Seni çok özledim Rümeysa'm.
Hey Selami, ses ver bakayım.
MC Selami. Mamam bitmiş de bana mama alıyormuşsun. Selami, böyle bir oyun olduğuna emin misin kanka?
Evet abi ya, şimdi asıl yeri başlayacak oyunun.
Oğlum sabahtan beri bir şey başladığı falan yok. Oğlum baksana, millet toplandı başımıza.
Gaffur abi çaktırmadan gidelim abi, rezil olduk vallahi, yürü yürü. Anam ne oluyor?
Uzaylı Galaktikos geri döndü. <laughs>
Hayır, bırak beni komutan Galaktikos. Oh be, rüyaymış. Hapşı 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 hapşı.
Hey Selami, korona mı oldun yoksa sen? Amanın.
Bu ne la? Çabuk bırak şunu. Hain köpek. Patimiz dama atılmış anlaşılan. Seni sahip olarak aldığım güne acıyorum. Mamamı ver. Biraz daha istiyorum sahip. Daha fazla mama ver bana, daha fazla ver. Bunlar yetmiyor. Dokunma Sabri.
Bilemez bir daha beni, merak etme.
Herkes askeri düzen alsın. Ben komutan Galaktikos'un en iyi adamı Gagacı Kuşum.
Emrinizdeyiz komutanım. Neredeyse tüm uzaylı konuşan kediler savaşa hazır.
Güzel. Yakında dünyadaki tüm kedilerin sonu gelecek. <laughs>
İzlenmeler ve beğeni sayılarını gördükçe gözlerimden yaşlar boşalıyor. Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Hadi daha çok beğenip daha çok videolar izleyelim. Dur şu bardağın dibinde su kalmış. Ziyan olmasın ya. Bir de sahip neden bizim su kabı boşta? Kuruduk burada ya. Al bakalım sana. Senin su kabın da yok şimdi. Bugün egzersiz günümüz. Arkadaşlar hadi kaldırın bacaklarınızı ve bu hareketi yapın. Aa, oldu galiba. Oldu mu sizce arkadaşlar? Bugün de çok acıkmışım ha. Ne yaptın diye sorarsanız hiçbir şey yapmadım. Evde oturmak bir ayrı acıktırıyor insanı. Of. Layın bakayım yataktan. Sıra bende. Ben yatacağım burada.
Tamam Gaffur abi, niye kızıyorsun, iniyorum işte.
Hayır hayır istemiyorum şapka takmak ya. Hadi beni Amerika çöllerine götürün o zaman. Kovboy olacağım bu şapkayla. Beni iyice futbolcu yapacaklar ya. Hemen alalım şu topu. Hop. Nasıl hareket ama aksiyon filmlerinde yok bu sıçrama. Dur bakalım şu top nereye gitti acaba? Anam anam bizim sahibe ne oldu? Öyle topalladı düştü bir anda. Sen başında dur bakayım Sabri abi. Ben telefondan ambulans arayacağım. Telefon, telefon nerede? Sahip özür dilerim sahip. Telefonu bulamadım. Ne oldu sahibe ya? Kalksana sahibi. <laughs> Evet arkadaşlar, ben bu kanalın yeni kedisiyim. Beni beğendiyseniz videoyu da beğenmeyi unutmayın. Merak ettiğiniz soruları da yoruma yazın. Peki sizce benim adım ne olmalı? İsim önerilerinizi de yorumlarda bekliyorum. Haydi sahibim kolay gelsin. Sağlıcakla git gelişine. Mesai kalma sonra özlüyorum seni. O ne acaba? Hamsi mi oğlum o? Hemen alalım da karnımızı doyuralım. Hop. Ama plastik la bu. Oğlum bu yenmez ki. Fake attılar bana ya. <laughs> Şu ortadan bir anasını anlatayım. <laughs> Bu bir. Aa, çok pis düştü ya. Devam edelim hadi. Hop bu iki. Bu üç. Çok zevkli be. Sen de yallah. <laughs> Çok rahatladım ha. Aman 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 ev mi yanıyor? Ben kaçar. Anam anam bu nasıl çadır ya? Ben bu çadırın üstüne çıkamayacaksam neden en üste koydunuz bunu? Şunu indirin be. Düşüp kafamı yaracağım şimdi. Tamam cici kuş ne diye bağırıyorsun ya? Anlamıyorum da ne dediğini. Başımdan gider misin lütfen? Abi de kuyruğumu ısırıyor. Ayıptır kardeşim acıtıyorsun ama. Lütfen yapma. Arkadaşlar sahibimi hiçbir zaman zorlamadım bana koşu bandı alsın diye. Ben burada koşumu zaten yapıyorum. Hop.
Arkadaşlar kamerayı buraya çevir sahip. Aç kaldım aga, bugün de aç kaldık be. Hayır hayır, hiçbir yolu yok. Oraya girmem girmem ben. Tamam uslu bir çocuk olacağım, yaramazlık da yapmayacağım. Yeter ki beni oraya sokma sahip. Asla girmem ben oraya. Bu örtü benim. En üstünden bakayım. Beni rahat bırak kardeşim. Al örtü senin olsun ya. Arkadaşlar okuldan sonra PUBG'deyim. Yetenekliyimdir de ha. Oyunda kedi sesi duyarsanız emin olun o benimdir. Ah Tom ah. Jerry ile neden hep kavga ettin ki? Arkadaş olmaya çalışsaydın biraz da. Bence çok iyi dost olurdunuz ya. Sahip, hey hey sahip, üzülme ne olur. Bu da geçer sahibim. Beraber atlatırız. Ama suratını asma lütfen, gül. Ne gülüyor musun? Sen benimle dalga mı geçiyorsun sahip? Seni patak manyağı ederim ha.
Allah'ım ben bu dersleri nasıl anlayacağım?
Kaça gidiyorsun sen yavru kedi?
Bir daha yeni başladım.
Ha, geçmiş olsun da daha bire gidiyorsun yavru kedi ya.
Evet arkadaşlar, sizce kaleciliğim nasıl? Hangi takıma gitmeliyim? Hemen söyleyin. Fenerbahçe mi Galatasaray mı? Yorumlarınızı bekliyorum. Görüşürüz. Bu parmaklıklar beni durdurur mu sandınız ha? Ben kaçarım buradan. Hop. Dombili olduğuma bakmayın. Öyle bir sıvışırım ki. Evet arkadaşlar, bugün evde arazi olmak için kullandığım çıkış pencerelerini sizlere göstereceğim. Nedenini hiç sormayın. Diğer videolarda görüşürüz.